Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekke dördüncü sifir yirmi beşinci kısım elli üçüncü bölüm. Şeyh bulmadan önce müridin yerine getirmesi gereken amellerin bilinmesi. Bir üstada yetişemezsen bırakmayan kişinin niteliğinde ol. Nefsini ve gecesini paralar, onu paramparça yapar. Tesbih ve Kur'an ile geçirerek karşısında bulunana onu gösterir. Onu zayıf kıldı ve hayat verdi. Ne olduğunu söylemeyince. Aradığı şey onundu, talebe ve hoca olarak. Bilgileri ona gelir, tek tek ve küme küme. İşte ona açıkladım, artık bundan asla ayrılmayasın. Feleklerin hareketleri ve insanın amelleri. Allah sana yardım etsin ve seni nurlandırsın. Bilmelisin ki bu meşru ve ilahi yola giren kimse öncelikle bulana kadar bir üstad aramalıdır. Üstad aradığı sürede zikrettiğimiz dokuz ameli yapmalıdır. Çünkü dokuz yalın sayılardandır. Bu amelleri yerine getirirse tevhidde derinlik kazanır. Bu nedenle Allah felekleri dokuz yapmıştır. Bu feleklerin hareketlerindeki ilahi hikmete bakınız. Onlardan dördünü zahirinde, beşini ise batınında kabul edebilirsin. Zahirindekiler açlık, uykusuzluk, susmak ve uzlettir. Bunlardan iki tanesi etkindir, yani uzlet ve açlık. İki tanesi ise edilgindir, uyumamak ve susmak. Susmak derken insanlarla konuşmayı bırakıp kalbin zikriyle ilgilenmeyi, Fatiha suresini okumak ve gerekli tesbih ve zikirleri söylemek. Emredilmiş olan tesbih, zikir, dua, kelime-i şehadet getirmek, Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam getirmek gibi Allah'ın farz kıldığı şeylerin dışında nefsin ve dilin susmasını kastetmekteyim. Açlık, uykusuzluğu içerirken susmak ise uzlete dahildir. İçteki beş amel ise doğruluk, tevekkül, sabır, kararlılık ve inançtır. Bu dokuz amel hayırların anasıdır ve bütün hayırları kendine toplar. Tasavvuf yolu onda toplanmıştır. Artık bir şeyh bulana kadar onlara sarıl. Vasıl, müridin yapması gereken işlerin açıklanması. Şimdi ise bunları yapmaya ve onları alışkanlık haline getirmeye seni teşvik edecek şekilde bu özelliklerden her birinin durumunu zikredeceğim. Allah bize ve sana fayda versin. Hepimizi ilgi gösterdiği kişilerden etsin. Öncelikle zahir amellerden başlıyoruz. Uzlet, sufilerin nezdinde zikrettiğimiz geçerli dört şeyin başıdır. Allah yolundaki kardeşim, Endülüs'ün İşbiliye şehrinde bir yer olan Merşanetü Zeytun'un hatibi, ibadet hayatı titiz ve çalışkan biri olan Abdülmecid bin Selem'le Hicri beş yüz seksen altı yılında bana şöyle demişti.
Bir gece Merşane'deki evimdeydim. Gece ibadetimi yapmak için kalktım. Seccadedeyken evin kapısı kapalıydı. Bir anda bir şahıs yanıma geldi ve selam verdi. İçeri nasıl girdiğini bilmiyorum. Ondan korktum ve namazımı kısalttım. Selam verdiğimde bana şöyle dedi. Ey Abdülmecid! Allah ile ünsiyet eden korkmaz. Sonra üzerinde namaz kıldığım seccadeyi çekip attı. Altıma yanında getirdiği küçük bir hasır serdi. Sonra bana bak dedi. Sonra bana dedi ki, bunun üzerinde namaz kıl. Arkadaşım şöyle devam etti. Sonra beni aldı ve önce evin, sonra da şehrin dışına çıkarıp aşina olmadığım bir yere doğru yürüttü. Allah'ın hangi mekanında bulunduğumu bilmiyordum. Gittiğimiz o mekanlarda Allah'ı zikrettik. Sonra beni daha önce bulunduğum evime geri götürdü. Arkadaşım şöyle devam etti. Ona dedim ki, kardeşim, ebdal neyle ebdal olur? Cevap verdi. Ebu Talib'in Kutul Kulub isimli kitabında zikrettiği dört şey ile. Sonra bana onların adını söyledi. Bunlar açlık, uykusuzluk, susmak ve kalben uzlet etmektir. Abdülmecid bana şöyle dedi. Şu gördüğün o hasırdır. Ben de üzerinde namaz kıldım. O adam büyüklerden biriydi ve adı Muaz bin Eşres idi. Uzlet ise müridin her çeşit kötü özelliği ve düşük huyu terk etmesidir. Bu müridin halindeki uzletidir. Kalbindeki uzlet ise aile, mal, çocuk, arkadaş ve düşünceleri de dahil olmak üzere kalbiyle Rabbini zikretmesi ve kendisi arasına giren herhangi bir yaratıkla ilgilenmekten kalbini uzak tutmaktır. Artık onun tek bir gayesi vardır ki o da Allah'a bağlanmaktır. Duyusundaki uzlet ise halinin başlangıcında insanlardan ve alışkanlıklardan ya evinde veya Allah'ın yeryüzünde seyahat etmekle uzaklaşmaktır. Şehirde ise bilinmeyen bir yere gider. Şehirde değil ise tenhalara, dağlara ve insanlardan uzak mekanlara gitmelidir. Bu esnada vahşi hayvanlar onunla ünsiyet edip kendisine alışabilirler. Böylece Allah onları onun için konuşturur, onlar da konuşur veya konuşmazlar. Bu nedenle kişi vahşilerden ve hayvanlardan bile uzak durmalı. Başkasını meşgul etmeyecek şekilde Allah'a yönelmeli, gizli zikre devam etmelidir. Hafız ise her gece unutmamak için namazında beş sayfa okumalıdır. Efrat ve evrat veya hareketlerini çoğaltmamalı. Meşguliyetini sürekli kalbine yönetmelidir. Bu aşamadaki müridin davranışı ve alışkanlığı böyle olmalıdır. Susmak ise seyahat, seyahatinde veya uzlet mekanında kendisine eşlik eden vahşi hayvanlar veya haşereler gibi herhangi bir yaratık ile konuşmamaktır. Bir cin veya meleği aladan biri kendisine görünürse gözlerini onlara kapamalı, onlar kendisiyle konuşsa bile kendini onlarla konuşmamaya Meşgul etmemelidir. Cevap vermesi gerekirse gerektiği ölçüde ve artırmadan cevap vermelidir. Cevap vermesi gerekmezse onlarla konuşmaz, kendisiyle ilgilenir. Çünkü onlar kendisini bu halde gördüğünde ondan uzak durur, ona sataşmazlar ve ondan gizlenirler. Çünkü onlar Allah ile meşgul olan bir insanı bu meşguliyetinden alıkoyan kimsenin Allah tarafından en şiddetli cezaya cezalan, en şiddetli cezayla cezalandırılacağını bilir. İç konuşmasını bırakmaya gelince mürid kendisine yöneldiği konuda Allah'tan elde etmeyi umduğu herhangi bir iş içi, içinden konuşmaz. Herhangi bir işi içinden konuşmaz. Çünkü böyle bir konuşma gerçekleşmemiş bir konuda vakti harcamak demektir. Çünkü böyle bir şey kuruntudur. Mürid kendisini iç konuşmaya alıştırırsa bu konuşma onunla kalbinde Allah'ı zikretmek arasına bir engele dönüşür. Çünkü kalp aynı anda konuşmayı ve zikri sığdıramaz. Böylece uzlet ve susmasında amaçladığı şeyi kaybeder ki amaç kalp aynasında kendisine tecelli eden Allah'ın zikridir. Rabbinin tecellisi kalpte meydana gelir. Açlık yemeği azaltmaktır. Mürid farz namazda Rabbine ibadet için ayakta durabileceği kadar yemek yer. Az yediği için müridin karşılaştığı zayıflık nedeniyle oturarak nafile namaz kılmak daha yararlı, faziletli ve Allah'tan istediği şeyi gerçekleştirmede nafile ibadetleri ayakta yerine getirmek için beslenmeden meydana gelen kuvvetten daha güçlüdür. Çünkü tokluk gereksiz şeylere çağırır. Mide doyduğunda organlar azar ve gücünü gereksiz hareket, düşünme, duyma ve konuşmalarda harcar. Bütün bunlar ise onun yolundan alıkoyar. Uykusuzluğu açlık meydana getirir. Bunun nedeni başta su içmekten kaynaklanmak üzere uykuyu çeken yaşlık ve buharların açlık nedeniyle azalmasıdır. Bilhassa su içmek bütünüyle uykudur ve hazzı ise aldatıcıdır. Uykusuzluğun ürünü sürekli ilgilendiği Allah ile meşgul olmak için uyanık olmaktır. Çünkü insan uyuduğunda uyuduğu hale göre berzah alemine göçer. Bu durumda sadece uyanıkken bilebildiği pek çok iyiliği kaçırır. Bu hale devam ettiği sürece ise uykusuzluk kalp gözüne nüfuz eder ve basiret gözü zikre devam etmekle keskinleşir. Böylece Allah'ın dilediği kadar iyilikleri görür. Bunlar yapılınca Allah ehlinin bilgisinin esası olan dört şey meydana gelir. Haris el-Esed el-Muhasibi bunlarla başkalarından daha çok ilgilenmiştir. Bu dört şey Allah'ı bilmek, nefsi bilmek, dünyayı bilmek ve şeytanı bilmektir. Bazı kimseler Allah'ı bilmek yerine arzu gücünü bilmek demiştir. Bu konuda da şu mısraları söylemişlerdir.
Dört şey ile denendim ki bana atıyorlardı delici bir yaydan ok. İblis, dünya, nefsim ve heva. Ya Rab, sen kurtarmaya kadirsin. Başka biri şöyle demiştir. İblis, dünya, nefsim ve heva. Nasıl kurtulunur? Hepsi de düşmanım. Beş batın amele gelince, salih bir kadın olan Meryem bin Muhammed bin Abdun bin Abdurrahman el-Becai bana şöyle demişti. Rüyamda daha önce duyu aleminde hiç görmediğim bir adamın beni vakalarımda tanıdığını ve bana şöyle dediğini gördüm. Allah yolunu mu amaçlıyorsun? Kadın şöyle demiş. Evet. Yemin olsun ki Allah yolunu amaçlıyorum. Fakat onda nasıl yürüyeceğimi bilmiyorum. Adam şöyle demiş. Beş şey ile tevekkül, inanç, sabır, kararlılık ve doğruluk. Kadın bana rüyasını anlattığında kendisine şöyle dedim. Bu söylediğin sufilerin yöntemidir. Allah izin verirse bu konudan elinizdeki kitapta söz edeceğiz. Çünkü her birinin kendisine özgü bölümleri vardır. Zikrettiğimiz bu dört şeyin de kitabın fasıllarından ikinci fasılda özel bölümleri vardır. Allah hakkı söyler ve doğruya ulaştırır. yirmi beşinci kısım sona erdi. Onu yirmi altıncı kısım takip edecektir.